Evet arkadaşlar merhaba. Alternatif akım devre analizi kısmında anlamamız gereken ilk şey sinüs eğrisi. Çünkü alternatif akım devre analizinin tamamı sinüs formunda işlenen bir konu. O yüzden sinüs eğrisini çok iyi anlamamız gerekiyor ki ilerleyebilelim. Bunun için de yine bir görselden destek alacağız. Bir görselden yardım alacağız. Neden sinüs eğrisini kullanıyoruz? Bunu açıklamaya çalışacağız. Sinüs eğrisi nasıl oluşur? Hangi parametrelere bağlıdır? Bunlar hakkında konuşacağız. Neden sinüs eğrisi? Çünkü biz elektrik üretiminde arkadaşlar döner elektrik makinalarını, alternatörleri ve jeneratörleri kullanıyoruz. Ve döner elektrik makineleri prensibine göre, yani bir mıknatısın kutupları arasında işte kuvvet çizgileri bulunur ve bu sizin bir iletkeniniz bu kuvvet çizgilerini kestiği zaman bu iletkende bir gerilim endüklenir. Günümüzde kullandığımız hemen hemen bütün elektrik üretim sistemleri, güneş panelleri dışında bu döner manyetik alan prensibine, döner makine prensibine dayanıyor. Ve bu üretilen elektriğin veya indüklenen gerilimin büyüklüğü, belki fizik derslerinden hatırlarsınız, bavul dersem, bavul sinüs alfa formülüyle hesaplanıyordu. Yani BLV, BVL sinüs alfa. Buradaki B işte mıknatısın kuvvet, manyetik alan büyüklüğüydü, kuvvet çizgilerinin büyüklüğüydü. V buradaki iletkenin dönüş hızıydı ve L de buradaki iletkenin büyüklüğüydü. Peki sinüs alfa neydi? Sinüs alfa bu iletkenin hareketi esnasında bu kuvvet çizgilerine çarpma açısı idi. Yani bu iletken bu kuvvet çizgilerini hangi açıyla kesiyor? 90 derece ile kestiği zaman en yüksek gerilim değerini üretiyor bizim iletkenimiz. Evet, şimdi bu sinüs alfa, yani B V L sinüs alfa denklemindeki sinüs ifadesi nedeniyle aslında biz sinüs eğrilerinden bahsediyoruz. Şimdi bu görsele bakacak olursak, bakın şurada R ile gösterilen bizim iletkenimiz. İletkenimizin dönüş hareketini başlatalım. İletkenimiz mıknatısın kuvvet çizgilerini kestikçe iletkenin uçlarında bir gerilim endükleniyor ve bu endüklenen gerilimin biçimi gördüğünüz gibi sinüs eğrisi, biraz önce yazdığım denklem nedeniyle. Şimdi adım adım incelemeye çalışalım. Bakın mesela şöyle geri gelelim. İletkenimiz şu konumda, gördüğünüz gibi manyetik kuvvet çizgilerini tam 90 derece ile kestiği için üretilen gerilimimiz maksimumda ve iletken üzerinde bir ok işareti var. Dikkat ederseniz bu düzlemden bize doğru gelen bir akımı gösteriyor. Devam ettirecek olursak iletkeni adım adım döndürdükçe bakın iletkenin kuvvet çizgileri kesme açısı Sıfıra yaklaşıyor. Dolayısıyla ürettiğimiz gerilim de sıfıra yaklaşıyor ve iletkenin hareketi esnasında kuvvet çizgileriyle aynı doğrultuda hareket ettiği tam bu kenarda üretilen gerilimimiz sıfır oluyor. Ve buradan sonra artık bu sefer iletkenimizde oluşan indüklenen gerilimin yönü değişiyor ve yine yukarıda tekrarlanan hareketin aynısı bu sefer zıt yönlü olarak tekrarlanıyor. Bakın yine tam S kutbunun altındayken iletkenimiz N'den S'e doğru gelen kuvvet çizgilerini 90 dereceyle kestiği için maksimum gerilim üretiliyor. Fakat yönü N kutbundaki yöne göre tam ters. Evet, gözünüzde canlanmıştır umarım. Peki B ve L formülüne göre bu oluşan gerilimin büyüklüğü nelere bağlı? 1. B değerine bağlı. Yani sizin mıknatısın kutupları arasındaki manyetik akınıza bağlı. Bu akıyı artırdıkça göreceksiniz ki bakın üretilen gerilimin değeri artıyor. Akıyı azalttıkça üretilen gerilimin değeri azalıyor. İkinci bir parametremiz var. V parametresi, yani iletkenin manyetik alan içerisinde hareket etme hızı. Bu da arkadaşlar biz daha sonra çokça bahsedeceğiz. Frekans, yani buradaki makinenin dönüş hızı. Frekansı düşürdükçe bakın makinenin dönüş hızı yavaşlıyor ve dolayısıyla üretilen gerilimimizin frekansı da düşüyor. Aynı zamanda şu da dikkatinizi çek. Tekrar şunu 1'e getireyim, daha net göreceksiniz. Şu anda bu seviyelerde B 0.23'teyken bakın frekansı ya da B'yi düşüreyim, daha net görelim. Şöyle biraz daha. Evet. Şimdi frekansı FR, frekans değeri 1 Hz'deymiş. Bunu 2 Hz'e çıkardığım zaman görüyorsunuz ki üretilen gerilimin miktarı da artıyor. Hem hızı artıyor. Bakın biraz önce frekans 1'deyken 1 cycle vardı burada. Şu anda 2 cycle var frekansı 2'ye çıkardığım için. Ve aynı zamanda üretilen gerilimin genliği de artıyor. Bu artışın sebebi ne? Çünkü B ve L formülüne göre V arttıkça üretilen gerilim de artar. Üçüncü parametremiz burada, bu görselde bunu değiştirme şansımız yok. Buradaki iletkenin boyu. Buradaki iletkenin boyunu artırdıkça da ürettiğiniz gerilimin büyüklüğü artacaktır. Evet, sinüs gerilimini çok iyi anlamamız, sinüs eğrisini daha doğrusu çok iyi anlamamız gerekiyor. Sinüs eğrisi bizde ağız alışkanlığı olmuş fakat şu görmüş olduğunuz form aslında sinüs formudur arkadaşlar. Bakın şu form sinüs formudur. Ne demek istiyorum ben? Şunu demek istiyorum. Bakın şurayı başlangıç noktası aldığınız zaman, yani tam dönüşün başlangıç noktasını bu t eşittir 0 anını burası aldığınız zaman, buraya 0 derece diyelim. 0 derece aldığınız zaman oluşan eğri sinüs eğrisi. Peki ben bu başlangıç noktasını buraya taşısam, 90 derece ileri taşısam Buraya getirsem ne olacak? Bakalım. Bu sefer bakın oluşan eğri kosinüs eğrisi. Yani bazı kitaplar bunu sinüs, yani alternatif akım analizi kısmını sinüs eğrileri üzerinden, bazı kitapları kosinüs eğrileri üzerinden çözümler yapıyor. Yani bütün parametreleri buna göre ayarlıyor. Fakat bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Sizin t eşittir 0 anını, yani makinenin çalışma anını nereden aldığınıza bağlı. Eğer 0 dereceden alırsanız oluşturacağınız eğri sinüs eğrisi, oluşacak parametreler sinüs ifadesiyle, sinüs trigonometrik ifadesiyle belirlenecek. Yani sinüs omega t diyeceksiniz. Şuradaki gibi. Eğer başlangıç noktasını 90 derece ileri alırsanız kosinüs omega t diyeceksiniz. Başlangıç noktasını 90 derece geri alırsanız, yani tam S'in altına alırsanız bu sefer eksi kosinüs omega t. Buraya alırsanız eksi sinüs omega t. Ama tek bir hareketimiz var. O da manyetik alan sınırlar içerisinde manyetik alan kuvvet çizgilerini kesen bir iletkenimiz var. Bu eğrinin sinüs olması, kosinüs olması, eksi sinüs, eksi kosinüs olması tamamen sizin bu başlangıç eksenini, yani t eşittir 0 anını nerede seçtiğinizle alakalı olarak değişiyor. Bir de şurada görüyorsunuz bir, buna biz daha sonra bahsedeceğiz, fazör gösterimi diyoruz. Bu fazör gösterimi de bizim makinamızın dönüşü esnasında hangi açıda olduğumuzu, mesela şurada durduralım. Bakın şu anda şurayı 0 derece kabul ederseniz 270 dereceye yakın döndü. İşte şurayı 0 derece kabul ederseniz 270 dereceye yakın döndü. Bu fazör kavramından da ileride bahsedeceğiz. Yani her seferinde böyle çizmek veya böyle göstermek yerine fazör kullanarak eğrinin neresinde olduğumuzu tek bir vektörle kolaylıkla gösterebileceğiz. Evet, umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.